Arkadaşlar videomuza biraz ilerledikten sonra devam ediyoruz. Perlitte bulunan çeliklerimizi tamamını söktük. Masamıza yerleştirdik. yüzde yüz oranında verim aldık. Gördüğünüz gibi tüm e, siyah dut çeliklerimiz köklenmişler. E, kök gelişimleri de harika görünüyor. Az sonra bunları hazırladığımız bitki toprağına e, küçük poşetlere yerleştireceğiz. E, daha sonraki dönemde Mart sonu, Nisan başı gibi küçük poşetlerimizi daha da büyük olan fidan poşetlerine yerleştireceğiz. Sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Yeni yılınız sağlıklı, huzurlu, mutlu geçsin.